Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için haftalık indirimli ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta haftalık indirimlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle Aknas markasının tost peyniri var. Şöyle bu tam yağlı oluyor, 1 kilo. Fiyatı 219 liradan 199 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da böyle haftalık indirimli ürünler ve Binvezir markasının da şöyle tam yağlı kaşar peyniri var. Bu da 700 gramlık. Fiyatı 174 lira 50 kuruştan 159 liraya düşmüş. Bu şekilde bunlar da tam yağlı peynirler ve burada da Sek markasının şöyle ithal Edam peyniri var. Şu şekilde fiyatı ise 85 liradan 59 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şöyle Dost markasının süzme peynirleri de indirimde. Bu da 1 kilo oluyor, tam yağlı. Fiyatı 129 lira 50 kuruştan 119 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Pınar markasının süzme peyniri var. Bu da 750 gramlık. Fiyatları 139 liradan 119 liraya düşmüş. Ve dana kavurma var. Şöyle Emin markasının fiyatı ise 95 liradan 75 liraya düşmüş. Bunlar da böyle 150 gramlık oluyor. Ve Akpınar markasının şöyle klasik inek peynirleri var. Bu da 500 gramlık bu şekilde fiyatları 99 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve yine böyle Aknas markasının 1 kiloluk taze beyaz peynir var. Tam yağlı beyaz peynir. Bu da 1 kilo, fiyatı ise 149 liradan 135 liraya düşmüş. Bunlar da böyle haftalık indirimli ürünler. Evet, burada da Polonez piliç müfe var. 150 gramlık, fiyatı 22 liradan 15 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle altın kılıç 500 gramlık beyaz peynir var arkadaşlar. Bu da şu anda fiyatı 89 liradan 67 liraya düşmüş. Tam yağlı bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Beysan markasının taze peynir var. Şöyle çikolatalı, fiyatları ise 32 lira 50 kuruştan 20 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şöyle bakalım karamelli olanı da varmış. Bunlar da 25 liradan 15 liraya düşmüş. Ve Kerem markasının labne peynirleri de indirimde, 300 gramlık, fiyatı 47 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bunlar da böyle haftalık indirimli ürünler. Ve burada da şöyle ayranlar da indirimde arkadaşlar. Dost Torku markasınınmış. Bakalım Torku yok şu anda. Fiyatı 57 lira 50 kuruştan 48 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. 2 litrelik Ve burada da Pervin markasının tereyağları da indirimde. Şöyle 1 kiloluk fiyatları ise 279 liradan 247 liraya düşmüş. Bunlar da böyle haftalık indirimli ürünler. Evet, burada da şöyle Dost markasının yarım yağlı 2,5 kiloluk yoğurtlar var. Fiyatı 72 lira 50 kuruştan 66 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle. Evet, burada da şöyle Namet'in soslu dana burger köfteleri var. Bunlar da 200 gramlık oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Özel sosu da içindeymiş. Fiyatları ise bunların 55 liradan 47 liraya düşmüş. Ve burada da badem sütü laktozsuz ve glutensiz 1 litrelik fiyat 39 lira 50 kuruştan 25 liraya. Folik karamelli fındık içecek, fındıklı içecek 1 litrelik fiyat 29 lira 50 kuruştan 20 liraya düşmüş. Ve Dost markasının devam sütü var. Şöyle çocuk devam sütü fiyatı ise 7 lira 50 kuruştan 6 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve Binvezir gurme var şu şekilde. Bu da fiyatı 115 liradan 99 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bunlar da 500 gramlık peynirler. Evet, burada da şöyle Süper Fresh'in ton balıkları var arkadaşlar. Fiyatı 119 liradan 109 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Evet, İnci markasının da şöyle M ve Large zeytinler var. Siyah zeytin fiyatları ise 99 lira 50 kuruştan 94 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da 500 gramlık zeytinler. Evet, burada da şöyle Saklıköy sütlü karamelli yulaflı bisküviler var arkadaşlar. Bunlar da dörtlü paket fiyatı 37 liradan 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle eti puflar var şu şekilde. Fiyatları 3 lira 25 kuruştan 2 lira 75 kuruşa düşmüş ve böyle kakaolu olanı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da Ülker çikolatalı çokonat fındıklı gofretler fiyatı 9 lira 50 kuruştan 8 lira 25 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle gofret var. Gofun şöyle fındıklı gofretler. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruştan 43 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle frambuazlı gofret karamelli Ülker Dido 8 lira 50 kuruştan 7 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Çaykur markasının Rize Turist çayları var. 1 kilo şu şekilde, fiyatları ise 149 lira 50 kuruştan 142 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi de 39 lira 50 kuruştan 28 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve burada da şöyle Türk kahvesi, pardon Nescafe'nin şöyle ikisi bir arada ve üçü bir arada kahveler var. Onlu fiyatı 37 liradan 35 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Çaykur markasının tiryaki çayları var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatı 157 lira 50 kuruştan 147 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da böyle haftalık indirimli ürünler. Evet, burada da şöyle Ankara makarnasının şöyle spagettileri var. Fiyatı 18 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düşmüş. Böyle Ankara Nuh makarnası ve burada da şöyle mantı şeklinde olanı var. Bunlar da aynı şekilde 18 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruş ve fiyonk olanı, bunlar 500 gramlık oluyor arkadaşlar. Ve burada da şöyle burgu olanı var. Fiyatları 14 lira, pardon 18 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle boncuk olanı var. Bu da 500 gram aynı şekilde 18 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruş ve arpa şehriyesi de aynı şekilde 18 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Bili Bili markasının 30'lu yumurtaları da indirimde 99 liradan 89 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Bili Bili'nin 15'li yumurtaları da indirimde. Fiyatı 55 liradan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Dost markasının sütleri de indirimde. 1 litrelik fiyat 27 lira 50 kuruştan 25 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve yarım yağlı olanı da indirimde. Fiyatları 26 liradan 23 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar böyle 1 litrelik oluyor. Ve laktozsuz sütlerde indirimleri devam ediyor. 1 litrelik fiyatı 31 lira 50 kuruştan 26 liraya düşmüş arkadaşlar. Et Milo'nun şöyle kağıt havluları da indirimde. Şöyle 12'li olarak satılıyor. Fiyatları ise 92 lira 50 kuruştan 70 liraya düşmüş. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Solo'nun dev havluları var. Şu şekilde kağıt havlular. Bunların da şöyle bir göstereyim. Fiyatları 55 liradan 35 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Queen markasının şöyle kağıt havluları da indirimde. Bunların da fiyatı 34 liradan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Şafak markasının da şöyle toz şekerleri de indirimde. Bunlar 2 kilo oluyor. Fiyatı 58 lira 50 kuruştan 54 lira 75 kuruş ve 5 kiloluk şekerler de indirimde arkadaşlar. Şafak markasının kristal toz şekerleri fiyatı 139 lira 75 kuruştan 132 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Ve Efsane markasının şöyle unları var. Bunların da fiyatı 34 lira 50 kuruştan 32 liraya düşmüş. Böyle 2 kiloluk ve 5 kiloluklarda indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 79 lira 50 kuruştan Bu şekilde 74 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Efsane markasının yerli pirinçleri indirimde arkadaşlar. 1 kilo, pardon 2,5 kilo bu şekilde. Fiyatı 92 liradan 87 liraya düşmüş. Bunlar da böyle haftalık indirimli ürünler. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Sinalgil unları var. Şu şekilde çavdar unu ve pizza ve makarnalık unlar var. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş. Bunlar da 1 kiloluk oluyor. Ve burada da marineli böyle kuru domatesler var. Fiyatları 20 liradan 12 lira 50 kuruş. Ve psikolata piyavar limonlu fiyat 23 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruş. Ve top kekler de indirimde 21 lira 75 kuruştan 18 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve şöyle Züber'in şu şekilde, bunlar da şu anda indirim ama fiyatını göremedim arkadaşlar. Kırmızı pangolar var. 15 lira 50 kuruştan 10 liraya düşmüş ve burada da tarhana indirimde 22 lira 50 kuruştan 15 lira ve tiramisu yap fiyat 19 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş ve kavrulmuş böyle mısırlar fiyatı 21 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruş ve yer fıstıkları var şu şekilde 19 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruş ve çıtır nohutlar var. Fiyat 19 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruş ve çıtır cevizler var. Fiyatı 19 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruş ve glutensiz keçi boynuzu unu var. Fiyat 15 lira 75 kuruştan 10 liraya düşmüş ve şöyle Kakakule Türk kahvesi var. 19 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruşa düşmüş. Çıtır bademler fiyatı 12 lira 75 kuruştan 9 lira 75 kuruş ve sıcak çikolata var. Fiyat 17 lira 50 kuruştan 10 lira ve gronalar var. Fiyat 11 liradan 7,5 ve yer fıstıkları var. 19 lira 50 kuruştan 14 liraya düşmüş. Ve burada da şu şekilde Öncü markasının kuşburnu 39 lira 50 kuruştan 25 lira ve Kafe Krom'un şöyle sütlü salebi var. Fiyatı 79 lira 50 kuruştan 60 liraya düşmüş ve sıcak çikolatası da aynı şekilde leblebi ezmesi var. Fiyat 34 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle haşlanmış börülceler var. Fiyatı 14 lira 50 kuruştan 8 lira 50 kuruş ve ıhlamur var. Tomurcuk. Fiyatı 34 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş.
Evet, burada da Croplax'ın şöyle 120'li poşetleri var. Saklama poşetleri. Orta boy fiyatı 45 liradan 30 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Asperos. Evet, burada da şöyle 1 litrelik asperoslar var arkadaşlar. Bunlar da indirimde 59 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve orta boy şu şekilde çöp poşetleri var. Fiyat 17 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş. Ve bunun orta boy olanı da var arkadaşlar. Şu şekilde. O da 18 liradan 15 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle desenli WC bloklar 13 liradan 12 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Fellas protein yer fıstıklı barlar var. Fiyatları 9 lira 50 kuruştan 6 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Fairy'nin Platinum Plus hepsi bir arada tableti var. Fiyatı ise 485 liradan 473 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da renkli süngerler indirimde 22 lira 50, 75 kuruştan 15 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde çek mendiller var. Solo'nun fiyatı 17 lira 50 kuruştan 10 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da şöyle gözlük temizleme mendilleri var. Şu şekilde fiyatı 19 lira 75 kuruştan 12 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle çocuk termal içlikler var. 125 liradan 75 liraya düşmüş. Hem üst hem alt bu şekilde ve sütyenler var. 149 liradan 100 liraya düşmüş. Ve mini kol çantası var. Şu şekilde fiyatı 79 liradan 50 lira ve kolyeler var bu şekilde. Ve küpe fiyatı 36 liradan 22 lira 50 kuruş ve C aktif bloklar var. Fiyatı 49 lira 50 kuruştan 32 lira 50 kuruşa düşmüş. Işıl markasının da şöyle sıvı sabunları var. Fiyatı 27 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Böyle 3 farklı çeşidi var. Her biri 750 milimlik ve burada da şöyle Işıl markasının 2,5 litrelik sıvı sabunları var. Fiyatı 44 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş ve Fairy Platinum tabletler var. 33'lü. Fiyatları 276 liradan 193 lira 75 kuruşa düşmüş ve Brit Activity'nin şöyle kireç sökücü tabletler fiyatı 30 liradan 20 liraya düşmüş. Evet, burada da Senfoni'nin bulaşık deterjanı var. Bunlar da 82 lira 50 kuruştan 70 lira 50 kuruş. Bunlar da 4 litrelik ve Fairy bulaşık deterjanı var. 650 milimlik fiyatı ise 61 lira 75 kuruştan 46 lira 50 kuruş. Ve burada Dove'un şöyle duş jeli var bu şekilde 450 milimlik fiyatı 69 lira 50 kuruştan 49 liraya düşmüş.
Evet, burada da Beysan markasının kuru yemiş barları var. Şöyle dörtlü olarak fiyatı 36 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.